Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şu an benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şu an benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet gençler, şöyle gördüğünüz gibi okullarda 3 haftalık tatile giriyor. O zaman bol bol, inanılmaz bol bol video gelecek. Biz de hemen başlangıcı yapalım dedik gençler. Ve gördüğünüz gibi ilk <laughs> uzun zamandan beri gördüğünüz gibi karakterimiz Colt'la beraber bugün milletin içinden geçeceğiz gençler. İçinden geçeceğiz. Hemen dediğim gibi hemen şöyle bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen ne oynayacağımızı seçelim diyecektim de ben önceden seçtim. Hesaplaşma oynayacağız gençler. Bakalım neler olacak. Başka futbolda oynayabiliriz. Elmas kapmacada oynayabiliriz. Süper şehir saldırısı da oynayabiliriz. Hatta bence süper şehir katması bundan bir 3 tur yapalım. Ondan sonra süper şehir. <laughs> Süper şehir. Ya neyse boş verin neyse ne. Evet şöyle buradan 3-4 tur oynayalım. Evet güzel.
Brawn and beauty.
Abi hiç girmeyelim abi. İnsanları öldürmeyelim. Uf bak o şeye daldım. Ben ne yapıyorum? İki tarafa da saldırıyorum. Beni öldürecekler şimdi. Vallahi internet... Lan internetin de güzel. Niye böyle yapıyorsun? Sakin ol. Vay internetin de güzel ya. Heh hoş mu? Ya öldüremiyorsan alırım kardeşim. Bu ne biçim bir... Bak bak. Lan niye donuyorsun? Donma... Ana.
That hurts!
Heh heh be.
That hurts!
Oğlum ben size ne yaptım, beni öldürüyorsunuz anasını satayım. Ama ben adamın havasını böyle yaparım işte. Bu beni tövbe tövbe bir şey yapacağım ama ben de ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Kaç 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 kaç. Ya vallahi ne oluyor anasını satayım? Hiç donmuyordu ya. Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum bu konuda ya. Ben o yüzden onu bırakmaya uğraştım. Benim internetim tamam bütün her yerde çekiyor. YouTube, Instagram, Twitter her yerde çekiyor internetim. Bütün oyunlarda çekiyor internetim. Bu oyunda çekmiyor anasını satayım. Niye artık? Allah Allah Allah. El Primo. El Primo. 5 kişi kaldı anasını satayım. Evet 4 kişi kaldı. Şu an dördüncüyüm. Ben bekleyeceğim. Ama beni de öldürür beni be. Bu beni öldürür. Ama full ebemi ettiler yani öyle bir duygu. Dur dur. Ne yapsam? Kendi internetime geçmem lazım. Tamam. Kendi internetime geç.
Allah'tan var yani. Evet.
Time for trouble.
Heh, bakalım neler gelmiş. Büyük kutu. Vallahi büyük kutu açıyoruz. Hadi 5, hadi 6 gelsin. 6 göreyim orada. 6 göreyim. 3 geldi. Çöp geldi. Oo, karakter geldi. Oo, karakter. Oo, deri geldi be. Karakter geldi lan. Oha. Bir tane daha geliyor. 2 tane karakter gelecek. Kim bu? Tanımıyorum. Oo, efsanevi destansıymış. Oha. 2 tane karakter çıkarttık. İşte bu. İşte bu be. Sonunda ya. Ulan hiç böyle hayatımda hiçbir yere denk gelmedim. 2 tane karakter be. Bakalım nasıl, hiç bilmiyorum vallahi, ilk defa geldiler.
Wow, hardcore.
Yok, bu zaten gelmişti. Kimler onlar? Aha bunlar.
Yo ho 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 ho!
Vallahi hiç görmedim. Uzun zaman oynamadım. Geldi, yeni geldi bu karakterler.
Recycle!
Mükemmel oldu benim için. Oha, evet gençler, gördüğünüz gibi. Mükemmel oldu bu ya. Vallahi çok güzel oldu. Oha. Uf, çok güzel oldu vallahi. Evet arkadaşlar, bu video özel binlerce kaç like istiyorum arkadaşlar. 8000 abonemiz var. Video 10 like geliyor. Lütfen bir 50 like, 100 like atın. Lütfen gözünüzü seveyim. Videomu izleyin, beğenin. Geç, sizi çok seviyorum gençler. İşte bu be. İki tane karakter be. İki tane karakter de bir şeydir. İki tane karakter de bir şeydir gençler. Şöyle hemen alalım. Abi uf oğlum, inanılmaz heyecanlandım lan. Ulan var ya, bir kere de FIFA'da Allah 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 Allah. Ya anasını satayım. Ben öldürüyorum adamı. Bu nasıl öldürüyor ya? Bir tane canını aldım lan. Keşke öldürseydim var ya, büyük olay olurdu. Ya artık bu çok inanılmaz dağıldı. Çünkü iki tane karakter çıkınca ilk defa karakter çıktı ya paketten. Bir yani başta çıkmıştı. Bir neydi? Rico muydu? Pico muydu? Neydi? Bir kişi geldi işte, neyse.
Time for trouble.
O gelmişti. İşte o zaman sevinmiştim o kadar. O var kimse öldüremiyor. Amacım seni öldürmek. Heh, böyle girdi. Evet, şimdi bunların ikisi beni anasını sikeceğim artık ya. Ulan ya. Delirmek istiyorum ha.
Too pretty for
Kusura bakmayın arkadaşlar, küfür ettim. Özür dilerim. Aa, bir tane geldi. Vallahi çok özür dilerim gençler. Süper seri kayıt olmuş. Tamam. Olmuş. Tamam. Tamam. Evet. Buna bu şey işte adı, ya ben çok özür dilerim gençler valla.
Watch out, here I come.
Bu kadar şey olacağını hiç bilmiyorum. Bu kadar bağıracağım ve ben sakin olacağım gençler. Özür diliyorum hepinizden.
Yani çok özür diliyorum. Evet, şöyle. Şunları alalım. Gördünüz mü? İki tane var. Evet, dur dur dur. Oğlum var moralim bozuldu ya. Ne küfür ettim ya. Tamam. 4 tane aldık. 5100 canımız var. 5 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Gördüğünüz gibi bak bekliyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Onlar kendi kendine ne yapıyorlarsa yapsınlar. Siz bekleyin abi. Siz öldürme şeyler, o kutulara bakın. Aha 3 kişi kaldı. Birazdan 2 kişi kalır bence. Aha bak, aha geliyor. Bak bak, aha geliyor. Öldüreceğim adam geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Gel lan buraya, gel gel. Allah öldüm. Öldüm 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 öldüm. Gel lan buraya. Tamam abi, ben hiç girmeyeyim. Ben öteki adamı öldürmeye bakayım. Yoksa bu beni yani öyle yani. Allah öteki adam aha burada. Aman ya, bu adam bu mu? Vallahi yenileceğim ya. Pro oyuncuymuş bir de. Biz de Simi kralıyız lan. Ali Semi süper oyuncuyuz. Biz de süper oyuncuyuz lan, var mı lan? Biz de süper oyuncuyuz.
This is too easy.
Biz de süper oyuncuyuz. Helal olsun, anlıyor musun? Biz de süper oyuncuyuz yani. Biz de bir aileyiz, adam olun. Gel lan buraya, neredesin lan sen? Neredesin? Süper oyuncu. Kazandım be. Dedim lan size. İşte bu be. Süper oyuncuyuz lan biz. Bir numarayız biz lan. Bir numarayız biz. İleride bir numara olacağız biz. Adamız lan biz. Helal olsun bize be. Helal olsun be. Yes be. Böyle işte adam olun oğlum. Biz süper oyuncu ailesiyiz. Ali Semi ailesiyiz. Yes. Adam olun lan. Hepinizi bitiririm.
Brawn and beauty.
Ha! İşte bu be ya. Böyle ya. Gördüğünüz gibi 3 kişi öldürdüm, bitti, olay bitmiştir. Hepsi de 10.000 yani. Ben 5100'üm, hepsi 10.000. İşte bu be. Vallahi videoda şanslıyız. Videoda şanslıyız gençler. Biz süper oyuncu. Ali Semi ailesiyiz biz. Her şeyi başarırız. Her şeyin üstesinden geleceğiz. Evet.
Brawn and beauty.
Şu an iki karakter bir birinciliğimiz var. Şöyle hemen şunu da alalım. Ben vallahi mutlu oluyorum ha. Böyle birinci olduğum zaman. Çünkü oyun oynamayı gerçekten seviyorum. Özellikle Brawl Stars'ı. Şöyle. Burada bir kaç sonra video abartmayalım. Tamam, 8 dakika normal. Saat kaç saat? 18.07. Ve depolama alanı doluyor. Gerçekten oynamak derken adam ol. Adam olun oğlum. Allah Allah Allah. Lan vallahi diyeceğim şimdi, diyeceğim, öleceğim şimdi. Göreceğim sonra gününü. Ulan şimdi bir duracak diye korkuyorum da bunu alanım doluyor çünkü.